Taraklı'da Gençlik Haftası kutlamaları görmüş olduğunuz gibi Taraklı Gençlik Merkezi önünde devam ediyor. Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından bugün Taraklı Gençlik Merkezi önüne kurulan oyun parkurunda Taraklı çocuklar doyasıya eğlendiler.
Haydi gel, haydi gel.
Evet, hadi anneciğim. Lütfen tut. Evet.
Gençlik ve Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı kapsamında aslında biz bunu asıl büyük alanda yapacaktık. Daha sonra uzak ilçelerimize de bu sportif alanları gençlerimizi, çocuklarımızı eğlensinler diye uzak ilçelere niyetiyle girdik elhamdülillah. O yüzden onların bir tanesini de Taraklı'ya <clears throat> Gençlik Merkezimize bugün kavuşturmuş olduk, öyle söyleyelim. Sonrasında asıl zaten aslında Gençlik Merkezimizin ilk defa geldiğiyle beraber açılması anlamında hem açılışı olsun hem de güzel bir ilçe eğlence olsun diye niyetlenmiştik. İşte bu sefer gönüllü gençlik liderimizi de davet ettik. Bütün gençlik liderlerimizi de buraya aldık. Daha da büyütelim dedik. Gençlik Merkezi'nin bir açılışı olsun. O mahiyette buraya da bugün nasip oldu. Hava da güzel. İnşallah ilçeye de faydası oluyordur. Gençlere, çocuklara faydası oluyordur. Bu şekilde bir çalışma yaptık.
Neler var etkinliğimizde?
Etkinliğimizde yaklaşık 10 tane bu şişme balon diye adlandırılan istasyonlar var. Onun yanında bizim gençlerimizin de matrak, yüz boyama, okçuluk, yani çok fazla var. Adını sayamayacağım, birçok var. Çok fazla etkinlik var. Ama gördüğüm kadarıyla ekstra fazla fazla bir şeye gerek kalmamış. Gençler eğleniyorlar. Bunun yanında sadece pamuk şeker ve diğer şekerleme Osmanlı geleneksel ürünleri de sınırsız şekilde çocuklara dağıtılıyor. Sıcakta dışarıda dolaşmak istemeyenler içeride de aynı şekilde kullanıyorlar. Masa tenisi, langırt vesaire onları da oynuyorlar. Hatta bir tane gencimiz de Sakarya'da ilk ikiye girmiş galiba. Onunla da bir müsabaka yaptık. Bayağı sıkı bir maç geçti. Çok şükür onunla da devam ediyor. İçerisinde ve dışarıda devam ediyor.
Mutluluk kalmamış. Sevdam alnımın yazısı, gelmesen de beklerim yolları, bitmez gidenlerin yaralı.
Burada öyle. Bak, bak buraya bak kameraya. Esila. Bay bay yap.
Anne, burası zıplama yeri mi?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Tam bu kameraya ben seni çeken mi? Ha? Seni çeken mi? Özgür. Mısırlar birleşmiyor.